Bir şey söylemek istiyorum.
Tabii tabii çok şey konuşalım.
Vay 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 be. Vay. Fenerbahçe'nin futbol...
Dur şöyle Adnan ellerini açmış bari Adnan'ı tek yapalım.
Evet. Evet. Vay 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 be. Fenerbahçe'nin futbol aklı Acun Ilıcalı. Acuncum. Sevgili Acuncum. Bak kardeşim. Burası Fenerbahçe. Burada işte arkadaşlarını toplayıp, futbolcu eski arkadaşlarını toplayıp Fenerbahçe PlayStation oynamaya benzemez. Tamam mı? Burası Fenerbahçe. Fenerbahçe Survivor'a hiç benzemez. Burası Fenerbahçe. Futbol başka bir dünyadır. Senin verdiğin sözler, yaptığın işlerin hepsi hayal ürünü. Şu konuşmanı 5 yaşında bir çocuk, 14 yaşında simitçi, 24 yaşında sucu, 34 yaşında elektrikçi yapmaz. Yapmaz. Sen hangi maçı seyrettin arkadaşım? Sen İngiltere'de Hull City maçını mı seyrediyorsun acaba? He? Hull City maçında şimdi birazdan isteyeceğim. Ne oldu o meşhur Hull City şampiyonluğa oynadı değil mi? Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü? Nerelerde Hull City?
Yok canım ne yaptın ya o City sezonun en kötü takımlarından bir tanesi.
Ne bileyim abi. He? Nerelerde?
Bir tane galibiyeti var işte.
Bak bir tane galibiyet var. Ya bir şey söyleyeceğim.
16. sırada herhalde.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Sonuncu ya.
Şimdi bak.
Sonuncu değil ya.
Bak şimdi.
Kazandılar bu hafta.
Sandan bir yukarıda.
Neyse.
Neyse bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Neyse.
Futbol başka bir dünyadır. Senin şu konuşmalarına havada uçan, tele konan, ondan sonra elektrik direğine konan ya da ağaca konan kargalar bile gülüyor. Tarih yazmış, tarih efsanesi. Yanına otururken besmele çekmek lazım. Diyor ki ilk 10 dakika diyor Fenerbahçe top oynadı diyor. Sonra diyor Galatasaray diyor gerçekten fevkalade futbol oynadı diyor. Bütün otoritelerin, bütün taraftarların görüşü bu. Fenerbahçeli taraftarlar bile buna isyan ediyor. Sen demedin mi arkadaş? Ali Koç bana izin versin bu Fenerbahçe'yi uçururum diye. Uçurtma yaptın ya. Nereye?
O lafta bulalım bak. Bu adam bunu ikinci defa söylüyor.
Bulalım abi, onu da verelim. Lütfen istiyorum onu da ya.
Ahmetciğim o lafı da bulalım.
Evet, ikidir söylüyorum. Sen Fenerbahçe'yi bu santroforla mı uçuracaksın he? Söyle bana ya.
Ali Koç bana yol versin, müsaade etsin.
Uçurtma zannediyordur oğlum,
Hayır. Hayır ya.
Fenerbahçe'yi
uçurtma.
Hayır abi.
uçururum lafı.
Ya evet bizim program demedi ben.
Bizim programda söylediğimi. Bizim programda söyledi değil mi?
Evet oradan versin. Ya abi sen bu Fenerbahçe'yi bu transferlerle mi uçuracaksın? Ya bu Fenerbahçe'nin futbol aklı senin olma ihtimalin yok ki. Ben Ali Koç'un yerinde olsam bugün, bak bugün Fenerbahçe'ye bir iyilik yapsın. Tek kurtuluşu ne biliyorsun başkanın? Acun Ilıcalı teşekkür ederim. Birlikte çıktık. Survivor programı bitmiştir. Bunu dediği an Fenerbahçe kurtulur. Bak.
Yok be Adnan sen de çok ağır yaptın ya.
Abi evet abi.
Ne yaptın?
Abi evet abi.
Sanki Acun mu oynuyor abi topu bir dakika.
Abi bir dakika. Abi bir dakika. Abi bir dakika.
Ne yaptın ya?
Her yerde Acun var. Mourinho anlaşmasında Acun var. Futbolcuların anlaşmasında Acun var.
Tam Mourinho geldiğinde kim itiraz etti ama?
Bak. Ama bir dakika. Etme.
Şimdi konuşuyoruz.
Bak bir dakika işte bir şey. Sen şimdi bu maçtan sonra çıkıp da bu Mourinho dediğin adam bugün stadı terk edemez. Stadı terk etti gitti. Basın toplantısı yapmadı.
Ona da şey demişler.
Bak.
Okan Buruk basın toplantısı uzun sürdü.
Ya, neyse. Ben buna karışmam ama bak ne diyorum.
He, bir kılıf bulmuşlar. Ben yaptığı doğru değil, şık değil Mourinho'nun.
Bak ben sana diyorum. Şimdi burada ben Feyyaz Uçar'ı izledim geçen. Doğru mu?
Ve Acun Ilıcalı'yı izledim. Acun Ilıcalı ne diyor? Ben şu anda şoktayım ya. Fenerbahçe çok iyi pozisyonlarımız var. Çok iyi oynadı. Ya ben acaba hayır biz başka maç mı seyrettik burada ya? Böyle bir şey sen milyonların yüzüne baka baka söylüyorsun bunu.
Sen hangi lafı incitti veya yani sen hangi lafa hayretle karşılıyorsun?
Abi bizim takım iyi oynadı diyor. Benim takımım iyi diyor.
Ya bizim şey dedi.
Benim oyuncularım iyi diyor.
Özeti izleyenler Fenerbahçe'nin pozisyonlarını izlemekten yorulur dedi. Katılıyor.
Öyle diyor.
Öyle dedi.
Öyle diyor. Hangi pozisyonu? Galatasaray pozisyonlarını görmedi mi acaba kendisi? Böyle bir şey olur mu? Ya bir şey söyleyeceğim. Yani burada
Fener'in net pozisyonu ne var abi? Ben onu anlamadım.
hangi pozisyon diyor?
Şimdi bir şey söyleyebilirim.
Tabii.
Çağlar'ın bir tane var kafayla. Çok net olmayan bir pozisyon havada. Muslera'nın elinde kalan, karşı karşıya kalan pozisyonu var mı Fener'in?
Ya ben bilmiyorum.
Başında oldu, başında şey bir tane.
Bir tane
Szymański'nin bir tane.
Szymański'nin
Sıman
Ha.
oldu.
vardı.
Türbüne vurdu topu.
Hayır ya.